Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video yapmıyorum o jiggle jiggle mevzusundan sonra. Bugün size hangi YouTuber'la arkadaşım bunu göster ama daha önce hiç konuşmadık. Evet, şurada Nameless diye birisi var. Hatta sayfayı yenileyim bir saniye. Evet, Nameless. Kendisi Starfin, bilenler bilir. YouTuber. Hatta YouTube kanalı da var. Arka planda neden oyun diye bir şey yok diyorsanız çünkü köpeğimin kendi şeyi, bir dahaki köpeğin tanıtım videosunda yapacaktım, yapamadım. Şimdi YouTube'a geçelim. Evet, Pawn Star Story. Starfin bir yıl önce YouTube'u bırakıyor muyum diye bir video çıkardı ve bir yıl önce YouTube'u bıraktı ama devamı geldi. Bir saniye. Devamı geldi. Devam gelmişti. Ben bir tane videosunu görmüştüm hatta. Ama o nerede şu an bilmiyorum. Görmüştüm. Kendisi arkadaşım oluyor Roblox'ta. Hatta direkt şu tişört aldım. Sen Roblox'tan direkt göstereyim. Abi 80 Robux tişört alırsan, dur yanlış girdim. 80 Robux tişört alırsan seni arkadaşlık ekliyor. Kendi grup, onun grubunda olman da lazım. Bu arada şurada kasklarımız var. McLaren Event. Şimdi şuradan bir saniye. Şimdi tişörtleri bir gelelim collection. Klasik tişörtler. Bakın. Şunu görüyor musunuz? Da bu muydu? Ha bu. Seni arkadaş ekliyorum yazıyor üstünde. Çok gözükmese de hatta bakın siyah bir tane şey gireyim. Bir saniye şu collection'a gireyim. Hep şey aksesuarlarla collection'ı hep karıştırıyorum. Evet, rock var. <laughs> Ben de artık bir Necmi'yim. Ay pardon, sen de artık bir Necmi'sin. Bakın. Evet. Arkadaşlar şu an durum böyle, artık bir Necmi'yiz. Bunu daha önce bir yıl önce oldu ya bu. Uzun zaman geçti. Yıl önce oldu. Evet. Bir yıl önce. Vay be. Bir yıldır arkadaşız. Tabii benden büyük ama. Bir saniye hemen şunu çıkarayım. Arkadaşlar şimdilik size biraz geç yaptım. Şimdilik size görüşürüz. İyi geceler.